Size şimdi bu değişimden kastınızı çok merak ediyorum. Bunu soracağım. Çünkü C H P değişsin. Zaten herkes C H P, ben Kemal Bey'in de C H P değişsin diye düşündüğüne eminim. Ama herhalde e, kendi adaylığına gelince o değişimden yana değil. Ama e, kimsenin C H P'nin değişmesine bir itiraz yok. Ama değişimden ne kastettiğinizi size soracağım. Fakat size sormak istediğim başka bir iki şey daha var. Mesela insanların bu tavşan aday, kukla adayla ilgili en çok sordukları soru şu. Diyorlar ki Kemal Bey Cumhurbaşkanı adayı olup mecliste son o veda konuşmasını yaptığında Özgür Bey ağlıyordu.
Doğru.
Şimdi o gözyaşlarıyla imzalanmış o sadakat tutumundan bu tarafa nasıl geçti? Yani o sadakat yemininin bozulduğuna seçmen olarak nasıl ikna olacağız diyorlar.
Şimdi hayır, sadakat yemini bozulmuş değil. Sadakat partiye sadakat. Sadakat siyaset arkadaşlarına sadakat. Siyaset gayet sahici bir şey. Ben siyaseten, siyasette üç kez, siyasette üç kez ağladım. Bunlardan bir tanesi Ekrem İmamoğlu mazbatasını on dokuz gün sonra alıp da biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde devir teslime gittik. Yerde bir insan seli, araç yaklaşamıyor, gıdım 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 geliyor. O dar böyle bir balkonu var İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Oraya çıktım. Aşağıdan böyle öyle bir ses yükseldi, öyle bir el salladılar, öyle bir öpücük attılar ki hüngür hüngür ağladım. O da Fox T V Özgür Özel'in gözyaşları diye verdi. Bir tane Soma davası. İlk günden son güne takip ettim. Neler neler oldu. Hani bir programda anlatabilirim oradaki adaleti. Bir tam program sürer. En son ölenleri suçlu buldular. Katilleri dışarı saldılar. Çıktım kapının önüne. Bir gün bunun hesabı sorulur dedim. Hüngür hüngür ağladım. Yan tarafımda Can Atalay var. O fotoğraf hala duruyor. Ve Can Atalay şimdi hala içeride. Soma'nın iki tutuklusundan biri. Biri kendisi, biri Selçuk Kocaağaçlı. İki Soma avukatı. Bir de ya yıllardır uğraşıyoruz ve büyük bir mücadele veriyoruz. Kemal Bey çıktı, dedi ki bu kürsüde son konuşmam dedi. Muhalefette son konuşmamız dedi. Ben grup başkan vekiliyim ve Kemal Bey'le de son derece uyumlu çalıştım. Şu kadar kırdığım, üzdüğüm, şu kadar verilen görevi aksattığım olmamıştır sekiz yıl boyunca. Zaten C H P tarihinin en uzun süre grup başkan vekili yapan ikinci kişisiyim. Duygulandım, ağladım. Gözümden yaka, ay, akan her damla yaş Kemal Bey'e de, Ekrem Bey'e de helal olsun. Ama Soma'da hayatını kaybedenlerin çocukları da haklarını bize helal etsin. Bakın onlara akıttığım yaş helal olsun. Ben böyle yani ne yapayım? Yani Kemal Bey'in adaylığı sırasında ağladım diye, duygulandım diye, heyecanlandım diye. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi yapıp, kusura bakmayın arkadaşlar, ben Kemal Bey'in adaylığında ağladım. C H P'de bir değişme falan olmayacak. Yerel seçimlere de böyle gideceğiz. Sonraki seçimlere de böyle gideceğiz. Siz ister kızın, ister küsün, ister sandığa gelmeyin. Ben ağladım bir kere mi diyeceğim? Hiç pişman değilim.
Kemal,
Hiç de orada kusurlu bir şey görmüyorum. Yarın kongreyi kazanayım. Dördüncü kez de kurultay salonunda ağlarım. Hiç bunda bir şey yok. Duygulanınca ağlar insan ya.
Kemal Bey yeniden kazanırsa yerel seçimlerde İstanbul'u, Ankara'yı tekrar kazanabilir misiniz sizce?
Şimdi kazanmak için her şeyi yaparız ama işimiz daha zor olur. Çok net.
Neden?
Çünkü Şöyle bir şey var. Bugün bir takım resmi yani e, abonelerine yollanan anketleri paylaşan firmalar da oldu. Her yerde görüyoruz, konuşuyoruz. Zaten herkes kendi vicdanına sorsun, başka bir şey değil. Şu anda Türkiye'de en çok söylenen cümle, değişim olmazsa bir daha oy vermeyeceğim. Bu cümle yoksa ben yanlış söylüyorum. C H P'de bir değişim olmazsa ben bir daha sandığa gitmeyeceğim ve değişim olmazsa bir daha oy vermeyeceğim lafı bizim şu anda karşımızdaki en büyük tehdit.
Yakın çevrenizden size bunu söyleyen en yakın kişi kim?
Yani ne bileyim işte teyzemin çocukları, kuzenlerim, akrabalarım, herkes yani.
Size rağmen söylüyorlar değil mi?
Ya herkes herkese rağmen söylüyor veya verilmeyecek diye söylüyor. Ben geçen gün şöyle bir tartışma oldu. İşte delegeler melegeler falan, C H P'de delege yapısı. Biraz önce o konuda vardı. Asker delege diye bir kavram var. Yani seçiliyor, ne denilse onu yapacak. Ben onu dedim ki böyle asker delege, delege lafı Cumhuriyet Halk Partili birisine yapılabilecek en büyük hakaret.
Evet.
Çünkü adamın askerliği o Mustafa Kemal'in askeri. Burasında parti sevgisi atıyor şah damarında. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında seçimi kaybetmişiz. Biri kulağına diyecek ki sen genel merkeze Kemal Bey'e oy vereceksin. Biz bili- biliyorsunuzdur çoğu delegemiz gülümseyerek şey yapar. Ben de delegeydim, yani milletvekili olmadan önce kurultay delegesiydim. Biz kurultaya gitmeden önce berbere gideriz. Güzelce tıraş falan. Bayrama hazırlanır gibi hazırlanırız. Şimdi bizim delege gidecek berbere, oturacak. Kulağına da demişler ki sen Kemal Bey'e genel merkeze oy vereceksin. Tıraş yaparken berberin kulağına ne söylediği önemli. Abi bir değişim olmazsa işiniz zor dedi mi bu kulağını hiç duymaz. Bu kulağıyla ne duyduğunu yapar. Sen asker delegeyi seçersin. Gider evde asansöre biner, üçüncü kata çıkana kadar fikri değişir. Çünkü dördüncü kattaki yirmi yaşında bir kız ona der ki eğer bir değişim olmazsa Cumhuriyet Halk Partisi'nde ben daha bir daha oy vermeyeceğim. Ben zaten yurt dışına gideceğim artık dedi mi o genel merkezi delege değişimci oluverir üç kat çıkana kadar.
Peki C H P tam da bu söylediğiniz delege yapısı yüzünden bu halde olabilir mi? Yani bu gerçek olabilir mi? Yani siz bunun gerçek olduğuna inanmak istemiyorsunuz.
Hayır.
Diyorsunuz ki ben inanmıyorum da, haklısınız kendi açınızdan ama diğer taraftan da ortada bir C H P tablosu var ve hala Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden, ya ben bunu duydum, siz duymadınız mı? Bir C H P'li çıkıp dedi ki genel başkanı eleştiremezsiniz, o Atatürk'ü eleştirmek olur dedi.
Ya o tabii
Kimse de höst demedi bu adama yani. Ha, oldu ama hani bunu yani ben genel başkan olsam önce genel başkan olarak ben kendim söylerim höst diye.
diyenler de oldu.
Yani C H P genel başkanı olarak. Ama parti içinde demek ki daha sadece o değil, bir sürü C H P'li Kemal Bey'in adaylığının eleştirilmesini, Kemal Bey'in aday olmaması ile ilgili fikir beyan edenleri falan neredeyse hainlikle falan suçlayanlar var. E bunlar da C H P delegesi.
Delegedir değildir, yöneticidir. Şimdi bir kişi kendi siyasi geleceğini sadece bir kişinin siyasi geleceğine bağlıyorsa bir, o kişi kötü bir siyasetçidir. O kişi partiye bir şey verecek bir şey yoktur. O kişi partiye yüktür.
Ben bütün partililer bize bunu söylüyorum. Efendim işte Kemal Bey aday olmazsa, Kemal Bey genel başkan olmazsa deyip arkasına anlamsız laflar dizen herkes için şunu görün. O adamın özgüveni eksik. Kemal Bey olmazsa ben yokum diyor. Var mı partimizde böyle arkadaşlarımız? Maalesef var.
C H P'de yok diyor.
Kiminin, kiminin olduğunu biliyorduk, kimini de bu süreçte gördük. Ama yanlış ve biz daha çoğuz. Yani değişimciler daha çok değil. Partide özgüveni olanlar daha çok. Partiyi sevenler daha çok. Ben Kemal Bey'i seviyorum. Hala çok seviyorum. Ama partimi daha çok seviyorum. Ülkemi daha çok seviyorum. O yüzden doğruyu yapmak mecburiyetindeyim. Ben ilk röportajım çıktığında değişim kararlı ve vefalı olmalıdır dediğimde Kemal Bey'e okudunuz mu efendim? Daha önce zaten böyle bir düşüncem olduğunu söylemiştim. Okudunuz mu dedim. Sayın Genel Başkan dedi okudum. Öneriniz var mı dedim. Aday olmadan önce de annem, babam, kardeşim, eşim ve kızımla konuştum. Gittim Kemal Bey'e dedim ki ben ailemle konuştum. Böyle böyle Cuma günü adaylık açıklamak istiyorum. Uygun görürseniz de öyle otel lobilerinde, otel köşelerinde değil, baba evimizde açıklamak istiyorum. Genel merkezimizde. Memnun olurum dedi. Tavsiyeniz, öneriniz var mı dedim. Dinledim. Tavsiyeniz, sen bir şey diyor musun dedi. Ben söyledim ve medeni bir şekilde el sıkıştık. Bu süreci götürüyoruz.
Sizin ayrışmanız Kemal Bey'in adaylığa devam etmesi noktasında oldu değil mi?
Evet.
Siz dediniz ki bırakmanız lazım. Kemal Bey dedi ki hayır devam edeceğim. Ve siz dediniz ki o zaman ben aday oluyorum.
Kemal Bey kendi kendine devam edeceğim demiyor.
Kim diyor onu?
Kemal Bey aday olacağım da demiyor. Ama Kemal Bey'i bu bazı, bazı gerçekler, yani partinin ihtiyaç duyduğu değişim konusunda Kemal Bey'le birlikte siyaset yapan arkadaşlarımız söylüyor. Belki Kemal Bey de kendi söylemiyor, onlara söylettiriyor, onu da bilmiyorum. Ama arkadaşlar Kemal Bey ben aday değilim, başvuru yapmayacağım ama beni delegeler aday gösterirse aday olurum diyor. Hiç aday olmadım diyor. Ama bazı arkadaşlarımız var ki hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Bir tanesi bana sordu. Dedi ki ya senin arkanda kim var dedi. O ilk başlardaki günler. Dedim ki vallahi arkamda öyle bir kişi yok benim. Üç büyük grup var dedim. Ha dedi. Söyle şu grupları. Dedim ki babamın arkadaş grubu, <laughs> kızımın arkadaş grubu, benim arkadaş grubum. Bir tanesi seksen yaşında, gözümüz açık gideceğiz diyor. Bir tanesi yirmi yaşında, biz yurt dışına gideceğiz diyor. Bir tanesi benim arkadaşlarım, Özgür böyle nereye gideceğiz diyor. Beni arkamdan bunlar ittiriyor dedim. Başka kimse yok arkamda, aramayın. Bunu görmüyorsanız siyaset yapmayın dedim. Siz bunu görmüyorsanız varıp da siyaset yapmayın. O arkadaşlar efendim bazı yerlerde genel merkez kaybediyor, değişimciler kazanıyor diye merke- koca koca ilçeleri seçime sokmayıp delegesini merkez, delegesini genel merkezci yaptılar. Bazı arkadaşlar kendi illerinde, kendi illerinde Trakya'da Bütün ilçe başkanlarına hepinizi delege yazacağız dediler. Sonra sosyal medyaya baktılar. Değişimden yana tavır koyan genç genç ilçe başkanlarını son gece liste dışı bırakıp sağlam kendilerince delege yazdılar. Ki ben o delegenin de yarısından fazlasından oy alacağıma inanıyorum. Kimi arkadaşlar başka işlere kalkıştılar ama hepsi geri tepti. Neden geri tepti biliyor musunuz? Bir değişim talebinin, bir yenileşme talebinin, bir gençleşme talebinin karşısında siz olmayacak yöntemlerle karşı durmaya kalkarsanız, hile yapmaya, elinizdeki gücü kendiniz lehine değişimciler aleyhine kullanmaya kalkarsanız o zaman en kuvvetli silah devreye giriyor. Vicdan terazisi. Başka bir yerden dengeleniyor. Bu hepsi merak ediyor. Bu Anadolu bir anda nasıl değişimci oldu? Yaptıklarınız yüzünden oldu. Adaletsiz olduğunuz için oldu.